İnşallah.
Kongrelerimiz üyelerin çoğunluk şartıyla çoğunluk sağlandığı zaman yönetim teşkil olunuyor. Bu anlamda yönetim ve denetim kurulu asil on üç kişi, yedeklerle birlikte on altı kişiden oluşuyor. Bugün de dört yıllığına seçilen arkadaşlarımız on altı değil on beş kişiden oluştu. dört yıllığına seçildik. Diğer üç yıllığına seçilen yönetimle birlikte üç yılda ben e, yönetim kurulu ikinci başkanlığını yapıyordum. Yeni listeyi, listeyle seçime giren arkadaşlar tek listeyle girildi ve bu listede e, adımı da açtılar. Başkanlığımın yönetimi altında e, yeni bir yönetimle seçime girdiklerini istediler. Nitekim öyle oldu. Yeni bir listeyle dört yıllığına yeni bir yönetim seçilmiş oldu.
Berê sê sal berê hay yetkiye game me sê sala göreva xwe kiriye yani dil û yeqîn ser navê yönetima me arkadaşı Hacı Faruk, Hikmet Usta, Kadir Usta, Selahaddin Aybar ya şahsi me meci bu sanayi rêk bûn evê bûn me çalışmên xwe kirin me jî çi heqê arkadaşı xwe ser zamanı yönetima me me çi heqê arkadaşı xwe qeyb nekiriye. Em ser navê yönetima xwe ya berê bu yönetima taze jî ser xêrê ser xêrê bît inşallah.